Okan Buruk, Galatasaray'ın efsane retro formaları hakkında açıklamalarda bulundu. Okan Buruk'un açıklamaları şöyle: -7 numaralı formayı ele geçirdim ve çok da sevdiğim, benim için uğurlu bir rakamdı. UEFA Kupası'nda 7 numarayı giymek, uğurlu da geldi. Galatasaray formalarına Şampiyonlar Ligi arması yapıştığında çok daha farklı ve güzel oluyor. Çekim yaparken, kamera karşımdayken, direkt maç seremonisine gittim. Sanki oradaymışım da kamera tek tek oyuncuları çekiyormuş gibi hissettim. O yıllara gittim ve etkilendim. 3 retro formayı da gördüğümde çok beğendim. Ayırt da edemedim. Tekrar şey istedim, o formaları tekrar alıp, oyunculara imzalatıp hatıra olarak saklamak istedim.